Sallan, bir titre ve yayına geç. Merhaba sevgili arkadaşlar, sizin gibi süperlerin kanalı Süper Oyuncaklar Nedir Ne Değildir programına hoş geldiniz. Ben ailenizin kahramanı Örümcek Adam. İşte bugün sizin için bir oyuncağın inciğini, çinciğini, pıncığını çıkartıp ne olup ne olmadığını anlamaya çalışacağız. İşte bugün inceleyeceğimiz oyuncağımız blokların efendisi Minecraft Steve tarafından stüdyomuza getiriliyor. Geldim geldim örümcek. Yolda gelirken çalışma masamın üzerinde Minecraft imkanlarımla yaptığım, döndürdükçe dönebilen, döndürmedikçe dönmeyen, son zamanlarda kimsenin elinden bırakmak istemediği, çünkü bıraktığı takdirde düşüp kırılabilen oyuncağımız stres çarkı benim önümde. Şimdi ise yanımda. Görmüş olduğunuz gibi önünüzdeyken bir anda yanınızda olabilen ve elimde fıldır fıldır dönen stres çarkımızı inceleyelim. Bakalım neymiş ne değilmiş görelim. Ama döndükçe beni büyülediğini söyleyebilirim. Durdu, büyü bozuldu.
Gönder örümcek.
Stres çarkı birbirine atılacak bir oyuncak değilmiş. Ana flash kırıldı. Hemen garantiye gönderin. Ama üzerine bindiğiniz zaman sizin dünyanızı dönme dolap gibi döndüren bir oyuncakmış. Ama o nedir dünyası bile benim başımı bu kadar döndürmemişti. Durdur, durdurun dünyayı. İnecek var, inecek var, inecek var, inecek var. Stres çarkı masanızın üzerinde siz döndürdüğünüz zaman delice sözünüzü dinlemeden dönen bir oyuncak değil, kullanıcının emirleri ve istekleri doğrultusunda hareket eden bir oyuncakmış.
Vücudumun yarısını aldın. Kullanıcı hatası diye garantiden de değiştirmiyorlar. O yüzden doğur ve birleş. İşte böyle.
Oyuncağımız sizi kızgın güneşte kafanıza güneş geçmesini koruyan şapka değil. Dur, kafana güneş geçmemesi için şunu kafana takayım da. Ana, olmadı ya. Sıcak ve kavurucu yaz günlerinde kafanıza dönüp sizi serinleten bir oyuncakmış. Al demir golemi, koy kafasına stres çarkı, dönüşsün ayaklı vantilatöre, hem de A sınıfı. Oyuncağımız kalemin dik durmasını sağlayan bir oyuncak değil, döndüğünde devrilmemesini sağlayan bir oyuncakmış.
Oy oy örümcek, artık süper kahramanlıkta para yok da sirklerde çark çevirmeye mi başladın? <laughs>
Oyuncağımız süper kötülere sevimli gelen bir oyuncak değil.
Bana sevimli değil de renkli geldi. <laughs>
Oyuncağımız doğru açıyla kullanıldığında süper kötüleri yok eden bir oyuncakmış.
Ya örümcek yaklaşma. Dur ya yaklaşma. Ana. Oğlum bu stres çarkı değil mi ya? Tokat çarkına döndürdün. Tokat çarkı.
Görmüş olduğunuz gibi oyuncağımız yeri geldiğinde düşmanları kovuyor. Yeri geldiğinde sıcak yaz günlerinde sizi serinletiyor. Gerçekten baş döndürücü oyuncağımızın ne olup ne olmadığını gördük arkadaşlar. Böylece programımızın sonuna geldik. Yepyeni programlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Stres çarkınızı döndürmeyi unutmayın. Cengo döndür.